Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıradaki yeşim ruhumuz patlayan mermiler ve tabancaya ait bir yeşim ruhu ve aşırı O P bir e, yeşim ruhu diyebilirim arkadaşlar. Bunun nedeni de birazdan anlıyor olacaksınız. Eğer e, eğiminiz iyiyse bu yeşim ruhunu ve tabancayı muhakkak kullanın derim. Eğer eğiminiz iyiyse. Değilse de sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. E, bunun nedeni şu arkadaşlar. Kullandığınız zaman düşmanın üzerinde bir işaret bırakıyorsunuz. Bu, bu işaret belli bir süreden sonra patlıyor ve düşmanı stunlıyor arkadaşlar. Yani şarjı vuruyorsa şarjı iptal ediliyor. Yani hızlı koşuyorsa, sizin peşinizdeyse bir anda yerinde kalıp bir iki saniye yerinde kalıyor. Yani hareket edemiyor bir iki saniye. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. E, tek atışta değil. Onu söyleyeyim. Ne kadar çok şarjlarsanız o kadar çok patlamasına neden oluyorsunuz adamın ve o kadar çok stunlanmasına neden oluyorsunuz. Bunun nedenini de göstereyim. Tek vuruşta hiçbir etkisi yok. Bilginiz olsun. Dediğim gibi şarjlamanız lazım. Şarjladıktan sonra gördüğünüz gibi bir etkisi var. Hatta bunu tam net olarak göstermek gerekirse de iki kere vuruldu. Yani iki mermi saplandı. iki kere de patladı. Full şarj yapalım. Ama ilk önce şurayı bir sıfırlayalım. Şuradaki ayarları görün, yani e, hasarları vesaireleri, vuruşlarını. Şöyle beş tane vurduk. beş tane de üzerinde patlayacak. Yani üzerinde beş tane daha bir pat, e, mermi patlıyor arkadaşlar. Öyle düşünün. beş vurursanız beş, dört vurursanız dört kere daha patlıyor. Yani sizin ne kadar çok e, mermi isabet ettirirseniz adama o kadar çok stunlanmasına neden oluyor olacaksınız. Bilginiz olsun. Yani bu e, işi ne kadar şarjlarsanız, hatta bir daha şöyle göstereyim. Şöyle üç vurduk. üç patladı. Yani olay bundan ibaret. Bu yeşim ruhumuz da bu kadardı. Lütfen kanala beğenmeyi ve abone unut e, tekrar ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay diyorum.